İstanbul'da kar yağışının en çok etkilendiği bölgelerden birisi Arnavutköy. Bu sebeple tedbirler de o nispette daha etkin olması gerekiyordu. Pazartesi mesai saati itibarıyla vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin işlerine gidecek olması bu konuda daha etkin tedbir almamızı gerektirdi. Daha önce yaptığımız çalışmaların bir benzeri olan muhtarlarımızla müşterek olarak özellikle iş makinalarını tahsis etmek suretiyle mahalle çalışmalarının daha etkin bir şekilde yapılmasını sağladık. Ana arterleri veya acil durumlar için gerekli olan alanların, merkezlerin yanı sıra sokak aralarının da açılmak suretiyle hafta başına hazır hale gelmesini temin etmiş olduk. Bu kapsamda acil durumu olan, hasta olabilir veya diğer acil ihtiyaçları evden çıkmasından mahsur olan ya da çıkamayan komşularımızın da taleplerine karşılık vermek durumundaydık. Yaşlı Engelliler Merkezi'ndeki ambulans hizmetlerimiz de dahil olmak üzere yoğun bir şekilde bu çalışmaları yerine getirdiler. Çok şükür bu manada da bir memnuniyet oluştuğunu, komşularımızın bir mağduriyet yaşamadığını da söyleyebilirim. Son olarak zikretmemiz gereken can dostlarımız da var. Can dostlarımızın böyle bir ortamda mağdur olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Bu konuda da ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışmak suretiyle sokak hayvanlarına da gerekli ilgiyi, alakayı gösterdiler. Onların da bu kar yağışından etkilenmemelerini temin ettiler. Ben tüm çalışma yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca komşularımıza da, hemşehrilerimize de yapmış oldukları anlayıştan, sağlamış oldukları anlayıştan ve yardımdan dolayı da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.